Ben Selma Metni, yirmi beş yaşındayım. Şefim Asya Mutfaklı bir restoranttayım. Şu an şeflere yaptığım tabak, çalıştığım restoranda ödül aldığım bir tabaktır. İddialıyım. Ödüllerimin yanına MasterChef kupasını katmaya geldim.
Hoş geldin.
Merhabalar şefim.
Ne bu böyle hayattan vazgeçmiş gibi yürüyorsun?
Şefim çok heyecanlıyım.
O yüzden mi?
Evet.
E, elini de kesmişsin.
Önceden kesilmiş, şu an bir küçük kaza oldu. Yarayı tekrardan açmış oldum.
Kıbrıs'tan mı geleyim?
Evet.
Kaç yıldır Kıbrıs'tasın?
Doğduğumdan beri Kıbrıs'ta yaşıyorum. <laughs>
Ne kadardır yemek yapan?
yedi sekiz sene oldu şefim. Yani DAÜ'de gastronomi bölümü okudum.
Okula gittin.
Gittim.
Tanya'yı tanıyorsun.
Bizim programı...
Tanya benim hocamdı.
Aa.
Ona bir şey söylemedim. Sürpriz olsun istedim.
Neden? Tanya iyi yemek yapar.
İyi yemek yapar. Yani yarışmada da bence göstermiş oldu başarısını.
Tanıt kendini bize.
Ben Selma Metni, yirmi beş yaşındayım. Kıbrıs'tan katılıyorum. Gastronomi ve Mutfak Sanatları bölümünden mezunum. Şu an Güney Kıbrıs'ta yaşıyorum. Ee, Asya Mutfağı restorantında şef olarak çalışıyorum.
Güzel.
Ee, bugün size ödül kazandığım bir tabakla geldim. Restor, yani çalıştığım restoranta ödül kazandırdım bu tabakla.
Nasıl yani?
Kendi tabağım oluyor.
Oo.
İnşallah hayırlısıysa siz de beğenirsiniz.
Ne, nasıl bir tabak? İçerinde neler var?
İçerisinde tenis tarağı, deniz tarağı,
Ne tarağı?
<laughs> Tenis tarağı alır.
Deniz tarağı.
Tenis tarağı zor ya.
deniz tarağı,
Başka? Ben de senin Kıbrıs şivesi konuşalım. Başka?
zencefil, kereviz kökü püresi var. Ya kendim yaptığım yeşil yağ, maydanoz ve kişniş ile dökeceğim üstüne, evet.
Dökersin.
Tobiko crispy e, rice tuile ile servis yapacağım size.
Tamam.
Bu arada Somer Şefim sizinle bir anım oldu.
Ne oldu?
DAÜ'de bana şeref belgemi verdiydiniz.
Ha, sen o grupta mıydın?
Evet.
Şeref belgesiyle mezun olanlardın.
Evet.
Tüm DAÜ'ye sevgilerimizi yolluyoruz. DAÜ'nün e, dekanı benim çok eski arkadaşım, üniversiteden arkadaşım Güven Hoca. Biz üniversitede de Güven Hoca derdik. Yaşça bizden büyüktü. Sonra da çok başarılı oldu. Sayın Dekanımız Hasan Kılıç'a da çok selam söylüyoruz.
Şu an rektör oldu.
Ha öyle mi?
DAÜ'nün rektörü Yes Hasan hocamız.
Hasan, ha harika.
Evet.
Daha sevindim.
Ve evet, rektörümüz Hasan.
Rektörümüz Hasan Kılıç'a çok selam söylüyoruz. Tabii ki Tanya'ya, tabii ki Tanya'nın ailesine. Ee, hepsine çok selam söylüyoruz.
Herkese selam iletiyoruz.
Kıbrıs'a sevgilerimizi yolluyoruz.
Yemeğe başlamadan önce size getirdim.
Yemeğe başladım bile be. Ne?
Size getirdim dadasınız. Hellim em samarella, Kıbrıs'a özgü.
Ya diye tadarız, sen yemeğini yap önce bir.
Ben yemeğimi başlayayım.
Başla. Beş dakikan var.
Süren başladı. Üç dakikan kaldı.
Beş dakika içinde. Aynen.
Hayır, öyle bir şey olmaz.
De, deminden beri konuşuyorsunuz.
Söylemedin bana ama.
Deminden beri konuşuyorsunuz. Ne yapalım abi? E seni bekleyeceğiz yani biz kaç dakika burada.
Hayır, böyle bir şey olamaz.
Son bir buçuk dakika.
İmkansız bir şey bu.
Sürenin başladığını biliyorsun değil mi?
Yok, başlamadı.
Başladı Selma. Sinirli de bir şeye benziyor ha. Sinirli galiba biraz.
Evet.
Sen çok rahatsın ya. Niye böylesin?
Şefim niye heyecanlanmama gerek yok yani. Kendimi biliyorum, tabağımı biliyorum yani.
E az önce heyecanlıyım diyordun.
E bu başlayınca heyecan bitiyor. Yani ben tamamım.
Öğrendin mi Türk yemeklerini?
Çoğunu biliyorum diyebiliriz.
Say bakalım birkaç tane, hangilerini biliyorsun?
En sevdiğim yağlama.
Yağlama.
Sonra güveçte et.
Tamam.
Karnıyarık. Kar karnıyarık, karnıyarık.
Tatlı.
Karnıyarık.
Oo.
Oo.
İmam bayıldı.
İmam bayıldı.
Oo.
Tatlı.
Tatlı künefe.
Künefe.
Şambali.
Şambali yapabiliyor musun?
Denedik. Yani idare eder.
İdare.
Yarışmada falan seni yenerler burada.
Kim kimi yeneceğini göreceğiz inşallah.
Çiğ çiğ yerler seni burada.
Bence yediğim belli. Ben yerim onları.
Nereden belli?
Hadi belli.
Görünüşten belli bence.
Yer misin?
Yerim yani, acımam.
Çok çetin ve güçlü yarışmacılar var.
Rakip seviyorum. Benden iyi olduklarını pek düşünmüyorum.
Neden?
Yani kendime, yeteneğime güveniyorum.
Burası çok zor bir yer ha. Şartlar zor. Bu pastırma gibi mi bizim?
Yani tansiyonu fırlatır o ha, dikkat et.
Vallahi mi diyorsun?
Biraz öyle.
O kadar mı? Son dakika.
Abi var mı?
Tobiko.
Tabii. Bu kadar az ha. otuz saniye. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş, dört, üç, iki, bir. Memnun musun?
Tabağımdan memnunum şef.
Tabak ismi nedir? Ödüle kadar kazandıysa bir ismi var mutlaka yani.
İsmi çok basit.
Söyle.
Scallops with celeriac. That's it.
Bu kadar.
Bu kadar. Çok abartıya gerek yok.
E sen şimdi bir tane ver. Biraz da artistik bir tane ver ya.
Bir artistlik.
Evet.
E gelmez. Yok. Aklımda yok şimdi. Sizce ne olabilir?
Kıbrıs'ın incisi. Senin gibi. Nasıl olmuş?
Bence çok iyi olmuş.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şefim.
Memnun musun tabağından?
Memnunum şef.
Bu sosta ne var?
Zencefil, kereviz kökü biraz acılık veriyor. Biraz muskat var içerisinde.
Sosta, pürede değil.
Sos, maydanoz ve kişniş yağı.
Teşekkürler.
Afiyet olsun şef.
Sabahtan beri anlatıyorum bakalım bir yiyelim. Ödül falan. Karides rice şey değil mi? Pirinç.
Bu pirinç, evet.
Mezecik bileyim.
Mezecik bilirik. İşimizdir. İşimizdir meze.
Stres oldum.
Selma sen hep böyle mi yoksa şu anda çok heyecanlı olduğu için mi?
Çok heyecanlıyım şef.
Normalde biraz daha şey yani. Rahat, daha hızlı.
Evet, daha rahat.
Değil mi?
Normalde evet.
Şu anda biraz da kutup gibi yani.
Evet, bir heyecanlandığımda Türkçem daha yok oluyor yani, konuşamıyorum. <laughs> Çok zor oluyor benim için.
Selma çok fazla seni uzatmayacağım. Çünkü burada uzatacak hiçbir şey yok. Ben sana söyleyeyim. Ben tabak bayıldım. Çok lezzetli, çok güzel. Ufak tefek şeyler var ama basit şeyler. Ben de koskocaman bir evet geliyor. Ellerine sağlık.
Afiyet olsun şefim.
Yemekte bir tane beni rahatsız eden bir şey var. Zencefil çok ağır kaçmış. Yani onu birazcık daha kontrol edebilmen lazım. Güzel. Güzel bir derinlik veriyor. Tarakla da güzel gidiyor ama fazla. Yani sonuçta şöyle bir şurada bir şurada bir yakıyor. Ama pürenin kıvamı, tarağın pişme oranı, yağın hepsi son derece bu tur için fazlasıyla bu turun üzerinde yeterli bir tabak. Ben de sana kocaman bir hoş geldin MasterChef'e diyorum.
Evet, iki tane evet aldın. Bundan sonra diğer tura hazırlanacaksın. Diğer tur gerçekten çok zor. Ben de görüşümü söyleyeyim. Arkadaşlarıma ilave söyleyeceğim bir şey yok. Ama bir sonraki turda üçlü düellolara çok iyi hazırlanman lazım. Çok çetin rakiplerim var. Ben de gönülden evet diyorum. Buyurun şefim.
Gel canım benim.
Ne oldu, bir korktun?
Çok heyecanlandım.
<laughs>
Halledecek. İnşallah olacak.
Alacak, halledecek. Hadi çalış, başarılar. Tebrik ediyoruz.
Çok teşekkür ederim.
Bravo.
Tebrikler.
Kimle geldin?
Kimle geldim? Ablamla geldim. En yakın arkadaşımla. Ve ablamın iki arkadaşı daha arkada beni bekliyorlar.
Bir uçak gelmişsiniz ya vallahi.
E tabii ki destek, full destek. Her zaman. Çok mutluyum. Teşekkür ederim.
Tanya'ya bir şey demeyeceğim mi?
Hocam, İnşallah mutlu olursunuz beni izleyince.
Vay be, Tanya da yaşlanmış ha. O öğrencileri falan var.
Ama Tanya geldiğinde de hocalık yapıyordu şefim. Asistan hocaydı Tanya.
Değil mi buraya geldin?
Buraya geldiğinde tabii tabii. Asistan şeyini hem master'ını yapıyordu hem de asistan hoca olarak derslere giriyordu. Sonra da ha, öğrencilerimiz öğretmenlik oluyor.
Yaşlanmışız be. Vallahi Tanya'nın öğrencileri var ya.
Aynen öyle.
Hoş geldin.
Nasıl oldu?
Biz ne yakıştı. Üç evet demedik mi? Beyaz sevmen nedir?
Yes be!
Beyaz en çok sana yakıştı bak. Tebrikler canım. Gel sarılayım sana da.
Of!
Çok iyi.